Deniz canlıları. Benim ismim Ahtapot, sekiz tane kolum var. Denizlerde yüzerim, çok tatlı bir yüzüm var. Haydi tekrarla. Ahtapot, ahtapot, ahtapot. Benim ismim Deniz Yıldızı. Yıldıza benzer şeklim, oradan geliyor ismin. Haydi tekrarla. Deniz yıldızı, deniz yıldızı, deniz yıldızı. Benim ismim Deniz Atı. Küçük bir canlıyım, yavaş yavaş yüzerim. Haydi tekrarla. Deniz atı, deniz atı, deniz atı. Benim ismim Deniz Anası. Birçok çeşidim var. Uzun da bir ömrüm var. Haydi tekrarla. Deniz anası, deniz anası, deniz anası. Benim ismim Yunus. Denizlerde yüzerim. Her zaman gülümserim. Haydi tekrarla. Yunus, Yunus, Yunus. Benim ismim Balina. Oldukça büyüğünden havaya su fışkırtırım ben. Haydi tekrarla. Balina, balina, balina. Benim ismim fok balığı. Fok, fok, fok. Kutuplara yakın yaşarım. Denizlerde yüzerim. Karada da yatarım. Foktur benim adım. Haydi tekrarla. Fok, fok, fok. Benim ismim yengeç. Yengeç, yengeç, yengeç. Kabuklu gövdem var. Kıskaçlı kollarım var. Yan yan giderim. Çok sevimli yüzüm var. Haydi tekrarla. Yengeç, yengeç, yengeç. Benim ismim Midye. Midye, midye, midye. Denizlerin dibindeyim. İçimde inci ile beklerim. Kabuklu yapım var. Çok değerli incim var. Haydi tekrarla. Midye, midye, midye. Benim ismim köpek balığı. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Çok fazla çeşidim var. Okyanusta yaşarım. İnsanlar benden korkar. Keskin dişlerim var. Haydi tekrarla. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Benim ismim su kaplumbağası. Su kaplumbağası, su kaplumbağası, su kaplumbağası. Denizlerde yaşarım. Karaya da çıkarım. Sırtımda evimi taşırım. Yeşildir her yanım. Haydi tekrarla. Su kaplumbağası, su kaplumbağası, su kaplumbağası. Benim ismim yılan balığı. Yılan balığı, yılan balığı, yılan balığı. Denizlerde yüzerim. Yılan ve balığa benzerim. Hızlı hızlı kaçarım. Sularda dolaşırım. Haydi tekrarla. Yılan balığı, yılan balığı, yılan balığı.
Deniz canlıları. Benim ismim Ahtapot, sekiz tane kolum var. Denizlerde yüzerim, çok tatlı bir yüzüm var. Haydi tekrarla. Ahtapot, ahtapot, ahtapot. Benim ismim Deniz Yıldızı. Yıldıza benzer şeklim, oradan geliyor ismin. Haydi tekrarla. Deniz yıldızı, deniz yıldızı, deniz yıldızı. Benim ismim Deniz Atı. Küçük bir canlıyım, yavaş yavaş yüzerim. Haydi tekrarla. Deniz atı, deniz atı, deniz atı. Benim ismim Deniz Anası. Birçok çeşidim var. Uzun da bir ömrüm var. Haydi tekrarla. Deniz anası, deniz anası, deniz anası. Benim ismim Yunus. Denizlerde yüzerim. Her zaman gülümserim. Haydi tekrarla. Yunus, Yunus, Yunus. Benim ismim Balina. Oldukça büyüğünden havaya su fışkırtırım ben. Haydi tekrarla. Balina, balina, balina. Benim ismim fok balığı. Fok, fok, fok. Kutuplara yakın yaşarım. Denizlerde yüzerim. Karada da yatarım. Foktur benim adım. Haydi tekrarla. Fok, fok, fok. Benim ismim yengeç. Yengeç, yengeç, yengeç. Kabuklu gövdem var. Kıskaçlı kollarım var. Yan yan giderim. Çok sevimli yüzüm var. Haydi tekrarla. Yengeç, yengeç, yengeç. Benim ismim Midye. Midye, midye, midye. Denizlerin dibindeyim. İçimde inci ile beklerim. Kabuklu yapım var. Çok değerli incim var. Haydi tekrarla. Midye, midye, midye. Benim ismim köpek balığı. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Çok fazla çeşidim var. Okyanusta yaşarım. İnsanlar benden korkar. Keskin dişlerim var. Haydi tekrarla. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Benim ismim su kaplumbağası. Su kaplumbağası, su kaplumbağası, su kaplumbağası. Denizlerde yaşarım. Karaya da çıkarım. Sırtımda evimi taşırım. Yeşildir her yanım. Haydi tekrarla. Su kaplumbağası, su kaplumbağası, su kaplumbağası. Benim ismim yılan balığı. Yılan balığı, yılan balığı, yılan balığı. Denizlerde yüzerim. Yılan ve balığa benzerim. Hızlı hızlı kaçarım. Sularda dolaşırım. Haydi tekrarla. Yılan balığı, yılan balığı, yılan balığı.